Sero, Viper'la Operator oynaman yok mu? Yeni meta çıkar a**ına koyayım. Nasıl fikir? Smoke'ları smo smoke'lara üfleyen adam muj.
Deneyelim. Hadi bakalım.
<laughs> Ultide Operator oynaman yok mu?
O yok işte.
<laughs> Kop koparım. <laughs>
Şimdi bana taktik ver. Ne alıyoruz İlkel? Ben double molly alıyorum.
Kanka
Post plant çekli şemali.
bak muj. Sana bir tane taktik
Smoke da aldım.
Yo.
söyleyeyim. Adam aa Killjoy varmış. G G kanka patlarsın.
Yeah, yeah, yeah.
Bye.
I have two molly guys.
Watch out blind. It's bad plant.
Bir düşman kaldı.
Nice is that. That's mid.
Dolduruyorum.
Nice man.
Nice. Hüseyin'cim lurk'ü ben mi oynayayım yani şimdi onu mu istiyorsun?
Lurk attım ama.
E sen niye lurk atıyorsun? Killjoy'sun sen.
Tamam, lurk'ün adamı Killjoy kanks.
Adam buradan açılıp bir de vursa arkadan ne olacaktı?
Bir de robot attım kanks.
Buradan bir arkasından.
Buraya robotu koydum.
Mm, we could go A.
Robot sıktıktan sonra robotu çektim. Robot sıkana kadar
Yeah, just go.
Ha, ha, okey anladım.
yürümedim mesela. Hmm. Kör oldu. Ben aşağı iniyorum kanka. Bye bye.
I'm going left.
Ne görecekler?
Two, oh, three, three, three. Two, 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 two. Four, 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 four.
Bir düşman kaldı.
Um,
Nice.
Sero baba nasıl sızacağız bir de?
Uzamazsın ki.
Nasıl sızamazsın ki?
wait, if we win another round on A,
Gel tüpten girelim gel gel. Bir de smoke at, tüpe direkt girelim. Tüpe sadece
come, come.
Nasıl atacağım smoke'unu?
Killjoy taret atacak.
Burası.
Gaps.
Kanka bak ben buraya giriyorum tamam mı?
Bratan.
Tamam.
What did you say?
Şuraya cross atıyorum bak.
Burası.
Tamam çekil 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 tamam.
Dağ var ya dağ, gördün mü? İşaretledim bak.
Gördüm dağının ucu mu?
Let's go A.
Bak dağın ucu değil, yanlış olmasın.
İşareti göremedim ama atayım round'u.
Şura şura.
İnşallah gider.
Allah'ım ne oldu? Gitti. Nice. Gel gel tüpe gel.
Nice.
Viper main diyorum oğlum sana inanmıyor musun?
Girdim. Kapat kanks.
Aa zıplıyor biri. Elemanı bir kes.
And uh, fucking yep.
Bir düşman kaldı.
My bad, my bad, my bad.
Last kitchen kitchen kitchen.
Last kitchen.
Tarek gitti.
Eleman fenalık kanks.
Defusing defusing defusing.
I'm bomb, I'm bomb, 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 bomb. No way.
Tek tabanca.
Guys, what are you doing? Guys!
Bende hiçbir şey var mı? Delikanlı gibi.
Who said kitchen?
Ben zaten oradaydım.
Half side, half side.
Spike düştü. Spike bende.
Wall down, be careful.
Can you hear me?
I have ult.
Yeah.
Spike kuruldu.
You want my ult? Voice?
No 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 no. Low money.
No, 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 no.
Alarm botu kuruldu. Alarm botu düştü.
One heaven.
Minus eighty.
Tam kafadan. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Heaven last. He's picking. Backside. Nice. Take Phantom, take Phantom on the back side, please. On the left, on the left.
Gözcü yerleştiriliyor.
Selamünaleyküm.
Oh my.
Ba baba yerinde.
Yeah, bro.
Elhamdülillah sorun sadece belimde.
Up on after.
I have ult shield.
A'da düşman görüldü.
No bugging.
Geri sayım başladı.
Close left, he's down.
Operator under heaven, operator under heaven.
Dead one.
Spike A'da düştü.
Değişken silindi.
I need heal Sky.
Hüseyin heal var adamda.
Yeah, wait. Come, come.
Give me, give me, give me, give me. I
Behind you, behind you.
İyileştir ekibim. Ah.
dead one.
Affedersin. Alarm botu kurulu.
I need to spike.
Botumu kırdılar.
Heaven picking maybe.
Jet operator guys.
Bir düşman kaldı.
Last operator.
Etti mi?
Go B maybe. No, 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 come, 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 come.
Heaven or city.
Ah.
Nice guy.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Take up brother, take up.
Bu Phantom ne gidiyor oğlum böyle? Ananı avradını.
Gosh.
Nats'ın olayını çözdüm kanks. Nats'ın olayı bu Phantom moruk.
Tamam ne oldu az önce Netse diyordun.
Uh, can you drop me actually?
O bizim ayarlarımızı şeyimizi
<laughs>
You have max money.
kullansın adamın Phantom'unu veriyorsun ya.
Oh yeah, yeah, drop me too. Drop me too.
Seni gidi yazıklar olsun.
Seni gidi yazıklar <laughs> olsun.
You have big money. Have a, if you have a big cook, this is a king.
<laughs>
Guys, can you take spike?
Nice. One behind.
Behind. That behind.
One H P, one H P Sova.
Bir düşman kaldı.
Nice boys. Take behind the Phantom please. After round.
Maybe behind me.
Fucking confused. Maybe.
Take Phantom, take Phantom.
Where, bro?
Thank you man. Söyle bakayım. Ne diyeceksin Semih?
Ölmeyin.
Matching.
Ben L diyeceğim, sen go diyeceksin.
Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Serhat da Legolas diyecek, tamam mı? Şey Las diyecek. Legolas diyecek.
Tamam. Las Vegas to Las Vegas.
Hazır mısın?
Las Get up to Las Get up.
üç, iki, bir, L. Dur dur.
Go!
üç, iki, dur dur dur.
Las.
Dur dur. üç, iki, bir, L.
Go! Le!
Las.
<laughs>
Oğlum sen demeyeceksin Hüso lan.
Maybe this stack, you know.
Neyse bir dahaki el kanka, bir dahaki.
Sınıfın şeyi çocuğu olur ya kanka, ben öyle oldum kanks.
Biliyor musun sen? Last Get Up to Last Get Up biliyor musun? Lego.
He?
Last Get Up to Last Get Up biliyor musun onu?
O ne lan? Ne demek lan o?
Yaz yaz YouTube'a Benekli Ayhan. Last Get yaz.
I can play slow.
Last Get yaz direkt.
Let's go.
Tamam.
Dinle dinle sadece
<laughs>
Aim antrenmanım bitince bakacağım.
dinle.
Aim antrenmanımdan sonra bakarım.
Tarek gitti.
İlk antrenman falan yapar ya kardeşim.
Spike'ı bıraktım.
Taarruz. <laughs> Right close.
Dolduruyorum.
Kaçış
Behind behind this one.
One behind.
I can flash him. Drop wall.
Sarmal bomba yolda.
Is in the smoke.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Someone is in the smoke.
Maybe here bro, be careful.
I'm dogging, I'm dogging.
A'da düşman görüldü.
Tam isabet.
Don't see anything. Top.
Dolduruyorum.
I'm
Bir düşman kaldı.
Nice.
Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Biri düştü.
Taretimiz
You will, you will.
Yeah.
Thanks. Do it, do it. Nice. Go pick together side city, okay? Red one.
Sova'nın sonu.
Reyna was here. Heaven. Go plant. One city, one heaven.
Yeah, I'm just up.
Alarm botu alarm botu düştü.
I'm just planting.
Okay.
He's gonna ult maybe.
He's jumped down.
Geliyor. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyun.
Yeah, one one uh, Raptors and one city.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
No way, man.
Ah, uh, nice one, nice one, nice one, bro.
Unlucky kanka.
Nice try bro. Hüseyin. A gidiyoruz da şimdi kanka. Tercih mesafesini koru, ben de arkada kalmayayım ya.
Oh my god, Sky, what is this K D?
Ben de geleyim.
I'm disappointed.
Taretimi zaten arkaya koyuyorum oğlum. Taret hep burada.
Fuck, man.
Yok yok, mesafeyi full koru.
Reported.
I had zero deaths.
Ben burada beklemeyeyim. Ben de site'a koşayım sizde.
Lan koş zaten koş.
Literally inting.
Taret bakıyor arkaya.
Tamam birader.
Ah, lucky, bro.
Niye kızıyorsun ki?
Lan koşsana lan. Oğlum bak var ya ben deliyim ha. <laughs> Side, maybe one side, man.
Ne görecekler ki?
Mid.
One mid one A.
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Nice. Come here.
A clear.
Nice.
Arkalıyorum Hüseyin.
Last city, city.
Tamam saklan, vuracağım.
Alarm botu kuruluyor. Botumu kırdılar.
Nice.
Ama bomba niye hep bende ya? Arkaya bakacağım sürekli.
Taret gitti.
Close.
Çekilin yolumdan.
I went back. One's pipe still. Nest, one's nest, nest.
That, that is that.
Okay. One is uh, elbow.
Ne görecekler?
Wall down.
One gen. I'm flashing.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Wow, this round.
Oh, I was gonna one bullet challenge him.
Edeni.
Ançko for you kanka.
You're a sick cunt.
Ulti atamadım daha kanka. Maç bitti.
Gel şuradan bak. Sana söylüyorum ultiyi. Buraya geliyorsun.
Burası.
Şuraya çıkıyorsun.
Burası.
Şuraya bakarak ultiyi koyuyorsun. Direkt. Site'ı kapatıyor.
Tamam birader.
Site'a kadar gitmeye gerek yok.
Oğlumu da C T'ye dip atıyorum.
Aynen öyle babacım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Maybe be clear.
Fuck me, man.
Dolduruyorum.
Nice.
Ben nereden bileyim oğlum o
Uh, wait, what?
Inside, inside one. You saw him.
What the fuck?
Bro, this game is wow. Look.
Nice, you can plant kanka.
Maybe behind. Go plant.
I think one is on side. What?
I'm only here.
Ayakta kalan son oyun.
Yep, he jumped down.
Spike B'de düştü.
And yeah.
It's B side already device!
Chill, brother.
Midden sızıyor kanka.
Chill, Kanks.
He's pushing mid bro!
Chill, Kanks.
Böcek. Bomba dostum. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
Good shit, bro. Good shit. Muj, chill, bro.
Come, uh, Sky, take it.
It's just rank, bro. Chill.
Dolduruyorum. Sağ ol canım.
You break your setup or something, bro. Chill.
Adam midden B'ye sızıyor kanka.
Kanka vallahi nasıl sızdı hiçbir fikrim yok. Taretlerimin hepsi çalışıyordu.
People, eh?
They're pushing. Yes, on site.
İzci yok edildi.
I hold on right.
Şahin uçtu.
Top of.
Good.
I hold left.
Minus eighty kills you.
I one right. One is elbow.
Ayakta kalan son oyuncu.
They bought.
Both here.
If I win this, uh, it's gonna go on Twitter.
Spike yerleştirildi.
Alright, let's go.
You can't, bro. I don't.
He has one down.
Ah.
Whoever said uh, I can't, uh, I'm blaming you.
I don't believe this shit, man. You know, you are so fucking good player, but you can't win one versus three. You have pistol, they have full money.
True. Bro, you gotta believe.
Come stack B, come stack B guys, trust me.
Alright.
Come suck dick. I'm coming.
Stack B, stack B.
<laughs>
Kafamıza bir Go push, go push.
Flash A.
Flash A.
Push, push, push.
Probably gonna be A. Yeah, it's A, it's A, it's A.
Okay.
Botu geri çekiyorum.
Adam varsa burada. Seni seviyorum Killjoy.
Şimdi Spike yerleştirildi.
There's a vandal here.
Mid hold.
Alarm botu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh shit.
<laughs> Ne oldu lan orada?
Ekranım yamuldu kanks.
Adam yamuktu kanka.
Spike yerleştirildi.
Heal me, heal me, heal me, heal me bro. After we can play.
Top of side, top of side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fuck.
Bir düşman kaldı.
Anti.
You have deep A. Just go. Just go B. Just go B. Three B. At least.
Kusursuz.
Dead one. I'm going back.
Can kill one B.
Bir düşman kaldı.
Nice bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid lot. Okay. Mid. It's orange.
Son otuz saniye.
Al oğlum bu eli lan.
Taret gitti. Alarm botu kuruluyor. Geri sayım başladı.
Kaç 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 duruyor.
Ah, gitti taret.
Son on saniye.
Ay.
Nice.
Nice.
Ne tarafa gittik?
Al eli dedin ya, o yüzden ulti attım ha. Yoksa ulti atmayacaktım.
Geçmiş verilere bir bakalım.
Yarın çıkıyor mu drop? Çıkmıyor değil mi?
Ha, dur bekle. İste.
Demek ki ben pushluyorum A'dan.
O drop'u sen pushla diye atmadın muj baba. <laughs> Round aldır diye attım ama.
Abi ben bekleyerek vuramıyorum ya. Two more, two more, two more.
Evet, yok yok.
Av başladı.
Geliyor. Kaçın bence.
Two elbow.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam aslında orada Raze'i bekledi. Ben önüne pushladım. Böyle bir şey var mı kanka?
Spike yerleştirildi. İşin bitti.
Uh, we are kinda trolling, boy.
Okay, come here someone. Burak drone, Burak arrow, Burak flash, Burak everywhere. Burak, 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 we got this.
I'm gonna dog mid.
Pikliyorum.
Oğlum bakıyorsun sandım Hüseyin lan.
One A.
One more, one more close to right.
Sarmal bomba yolda.
One A still.
Sarmal bomba çıktı.
One is A.
I hold upper your Raze. I have ult. You can retake. So I don't have. Uh,
Yeah.
Right now.
Geri sayım başladı.
Just we have a.
that one.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Close that.
Last half H P, last half H P. Nice.
Nice oğlum.
Çekilin yolumdan.
Nothing A. Oh, one A.
Jump here. Heaven one.
Heal, heal, heal me.
No way.
Dev ki
Av vakti. İzci yok edildi.
Raze'i takip ettim ya. Two.
Oh fuck.
Bir düşman kaldı.
Last was yeah.
Spike saldıran başlangıcında
Found.
One minus four.
düştü.
Take orb, take orb, Sky. Take orb.
I will, I will, I will.
Nice, we win boys. Let's go.
Ara ve kur.
Oğlum ne olan şimdi değil. A**ına koyayım. Kanka kafasını s*** bu çocuğun.
Son otuz saniye.
<laughs> Lan ananı s-
We can run with ulti bro.
Yerleştirildi.
Yeah.
It's gonna expire soon, dude.
Gonna go on like
Ulti bitecek ki kanka a**ına koyayım. Bak.
expired. Right. Let me flash.
Isn't it?
Oh!
Nice. Let's go.
Bye.
Muş?
G G's, boys.
G G.
<laughs>
Bro?
B B L muj.
Yalandan şekli.
The smoke criminale.
<laughs> Yeah, smoke criminale bro.
Ben varken başkaları halt etmiş.
Savunucular kazandı.
Şahin uçtu.
Chat.
Microphone muted.
Kardeşlerim, şu güç modunu nereden kapatacağım ya? Kendini küçük düş- güç modundan moduna aldı, konuşamıyorum. Güç moduna aldı telefon.